Hoş geldin.
Müdürüm böyle miydi? Müdürüm.
Evet,
Sizi burada karşılayalım dedik. İnşallah yavrumuzun ismini burada ebedi yaşatmak için. Yavruza söz
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Nasıl yani?
Gel buyurun.
Çok güzel olmuş.
İnşallah ebediyen burada. Bugün Büyükşehir Belediye'mizde önemli bir misafirimiz, sevgili yavrumuz, cennet meleği olan Ahmet Minguzzi'mizin kıymetli anneciği, babacığı ve dayısı, kuzeni burada. Biz yavrumuzu uğurladıktan sonra İstanbul'da kabrinde de ziyaret yapmıştık ve orada da kıymetli ailesine söz vermiştik. Trabzon'umuzda Ahmet Minguzzi'mizin ismini ebediyen yaşatacağımız bir alan oluşturmaya söz vermiştik. Trabzon'umuzun çocuklarımız için çok önemli bir eğitim alanı olarak gördüğümüz bu güzel alanımıza Ahmet Minguzzi'mizin adını verdik. Bugün de kıymetli ailesiyle, kıymetli Andrea Bey'le, kıymetli Yasemin Hanım'la, kıymetli dayısıyla beraber onları burada karşılayalım istedik. Bir kez daha cennet meleği olan yavrumuza Allah'tan rahmet diliyoruz. Sevgili ailesine sabırlar diliyoruz. Allah cennetinde buluştursun inşallah. Bu vesileyle toplumda da bir farkındalık olması adına bu süreci de yakinen takip ettiğimizi de bu tür Haksız, hukuksuz saldırıları da bir kez daha şiddetle telin ettiğimizi, lanetlediğimizi de bir kez daha ifade etmek istiyorum. Kıymetli misafirlerimize tekrar hoş geldiniz diyoruz. Bu güzel mekanımız Ahmet'imizle müsemma hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
En başından beri her zaman yanımızda olan başkanımıza teşekkür ediyorum. Bize çok güzel bir sürpriz oldu burada. Çok duygulandım. Trabzon ev sahipliği yaptı. Gerçekten yaptı. Gerek Trabzonspor olsun, gerek başkanımız da öyle. İstanbul'a kadar geldi, bahçesinde buluştuk. Bize çok güzel bir tablo hediye etti. En başından beri her zaman yanımızdalardı. Çok teşekkür ediyorum başkanım, sağ olun.
Rica ederim.
Beklemiyordum böyle bir şey. Çok çok mutlu oldum gerçekten.
İnşallah.
Özellikle zaten Trabzon'da olması da.
Evet.
Ahmet Trabzon'u seviyordu. Çok seviyordu.
Biz de onu çok seviyoruz. Burada da ayrı bir yer yaptık. Birazdan son fırçayı beraber atacağız inşallah.
Biraz bize doğru.
Görüşürüz.
Her şey için sağ olun.
Pazartesi. Rica ederiz. Ne demek. Bura Ahmet'in artık ya. Artık her geldiğinizde artık buraya bir ziyaret edeceğiz. Bizim de haberimiz olsun, gene beraber çayımızı içeriz inşallah.
Kesinlikle. Hazır efendim.